Kahvaltımızı söyledik şimdi. Bugünkü planlarımızda şöyle bir özet geçeyim. Biliyorsunuz dün çok yağmurluydu. Kanal turu yapacaktık, yapamadık vesaire ama gene de çok keyifli bir gün geçirdik yani o kadar yağmurlu olmasına rağmen. Ne yazık ki Amsterdam'ın havası belli olmuyor. İşte bir anda yağmur bastırabiliyor, bir anda güneş açabiliyor. Keşke daha böyle kalın şeyler getirseydim dedim kendi kendime. Sadece şu siyah uzun kolluyu getirdim. Sürekli her şeyin üzerine bunu <laughs> giyip duruyorum ben de. Kahvaltıdan sonra bir kanal turu planımız da var geldiğimizden beri. Sabah da duş aldım, saçımı kurutamadım. Kurutma makinesi olmadığı için çıkmak zorunda kaldım. Umarım hasta olmam. Dün de o kadar yorulmuşuz ki Sinan'la sabah kalktığımızda her yerimiz ağrıyor. Burası tabii gece coşuyor. Tabii çok sakin. Daha gündüz vakti olduğu için. Ama Sinan'la şunu fark ettik. Dün gece de bu yoldan böyle yürümüştük. Bu kadar insana ve kalabalığa rağmen hiç gürültü gelmiyor yani kulağımıza, değil mi? İstiklal Caddesi'yle falan kıyaslıyorum böyle İstanbul'da. Hep bir gürültü, uğultu falan vardır ya böyle cumartesi akşamları kalabalık olduğu saatlerde. Burası en böyle işlek cadde olmasına rağmen geceleri özellikle hiç öyle bir gürültü, patırtı, ses yoktu yani. Gayet sakin bir şekilde Sinan'la böyle patatesimizi yiye yiye gittik böyle. Niye yalan söyledim? Dün patatesi oturarak <laughs> yemiştik. Kendileri de gördüler zaten. Yani şey demeye çalışıyorum, hani böyle sakin bir şekilde yemek yiyerek gidebiliriz rahat rahat demeye çalıştım ama <laughs> niye yalan söylesem?
Yalan söylemek geldi içimden.
Dün sanki görmediniz görüntülerden patates oturarak yediğimizi. Tabii izleyenler gördü. İzlemeyenler ne diyor bu diyor. O yüzden <laughs> bu videodan sonra gidin onu izleyin. Sinan diyor ki bak senin kalın patiklerden var diyor. Ben kışın her zaman şu kalın yorganım ve patiklerimle evde gezdiğim için nasıl sıcak tutar var ya, aşırı. Şimdi burada biraz hava soğuk <laughs> olduğu için buradan bir tane sweatshirt almak istedim kendime. Az önce giydiğim siyah şeyi de otelde bıraktım çünkü ince bir şey ve yeterince tutmuyor beni yani. O kadar yağmurlu havada öyle geçinmeye çalıştım ama hem buradan bir anı olsun hem de bir tane sweatshirt alayım bugün giymelik diye düşündüm. Burada Buldon Store da var. Bir sürü kıyafet falan var. Bizim otele de bayağı yakın.
Bunu beğendim. Hem her şeyle de giyilir ve bu haki. Bu yeşil tonları haki renginde ben çok severim zaten. Logo da böyle bağırmıyor şey olarak. Gözüne gözüne girmiyor insanın. 60 euro verdim bu sivite. <laughs> Neyse. Şimdi kanal turu için soracağız. Bir sürü var burada seçenek. Yan yana. Şeyde vardır ya, Marmaris'te, Fethiye'de tekne turları böyle yan yana bir sürü. Burada da aynı o kafa. <laughs> Bir sürü yan yana turlar var böyle. Yeah. Bindik şimdi bir tane tura. Teknenin adı <laughs> bir tane tura.
Bir tane tura.
Tekne ama.
Hadi teknenin adı ne?
Tekne değil ki bu.
Ne?
Ne deniyor buna? Kayık. <laughs> Ne bileyim ben. İstersek alkol de alabiliyoruz.
Ne istiyorsun?
Menü verdiler. Ha, kahve alabiliriz.
Friendship.
Ha, Friendship kahve alayım ya.
Coffee tea.
Yok, şu an sabah sabah hiç alkol alasım yok, kahve alırım.
Seç işte. Ben Red Bull alırım.
You might be giving yourself credit for. If you have something that's going on in your life right now that's challenging,
Bir saat sürecek galiba bu tur. Ama bu kanal turu asla güneşin tepede olduğu ve havanın çok sıcak olduğu bir gün yapılmaması lazım bence. Zaten üstü açık ya da üstü kapalı olanlar var. Ama bence hazır almışken üstü açık olanlar daha keyifli.
anytime you choose.
Thank you so much. Çok sıcak. <laughs> Tutamıyorum. Keşke bir kulpta falan verselerdi. Çok keyifli ya.
You can have this feeling anytime you choose.
Çok güzel bir kanal turu.
Az kaldı bitmesine. Şimdi geri dönüyoruz. Ama çok keyifliydi ya. Şu an bitsin istemiyorum böyle. Bir de hava da o kadar güzel ki. Ne sıcak ne soğuk.
Come here. Watch me. Watch me. You hold it. I drum on it like this.
Ya kıyamam. Biri daha geldi.
Yes!
Ay çok şeker.
This is my manager!
Right there. Can you hear me?
Yes! Hem bize hem yakınlarımıza böyle hediyelik eşyalar aldık. Torbaları bırakmak için otele geldim. Sinan aşağıda bekliyor beni. Yani otelin bir yere gittiğimiz zaman merkezde olması bence lüks <laughs> olmasından çok daha önemli bir şey. Çünkü aynen bu şekilde yoldan geçerken hemen torbaları bırakıp günümüze devam edebiliyoruz böylelikle. Yine kendimize Sinan'la plak aldık. En son Barcelona'ya gittiğimizde de almıştık zaten, görmüştünüz. Orada demiştik ki her bundan sonra gittiğimiz yerden bir tane plak alıp böyle yapıştıracağız eve demiştik. Ve birkaç tane daha böyle Amsterdam'a özel komik şeyler aldım. Dilan'a, Ceren'e ve Mertcan'a. Beyza'ya aldım, ablama. Şimdi hemen bir torbaları boşaltayım. Aşağı ineyim. Barcelona'dan aldığım çantayı da geldiğimden beri full bunu kullandım. Çünkü içi o kadar her şeyi alıyor ki tam taşımamız gereken şeyleri. Buradan kalkınca da bir yemek yemeye gideriz diye düşünüyorum. <laughs> Dün biliyorsunuz full patates ve churros. Churros. Her neyse göstermiştim zaten. Onu yiyerek akşamı geçirmiştik. Ya burası çok keyifli. Bence güvenli bir şehir burası. Yani herkes kendi halinde. Kimse kimseye bulaşmıyor. Hele o kanal turu yaparken suyun üzerindeki evler o kadar tatlı ve güzeldi ki orada yaşayan insanları düşündüm. Yani ne kadar güzel, ne kadar huzurlu ve keyifli aslında. Zaten her şeyi geçin. Her yere bisikletle gitmek çok güzel bir şey ya. Burayı bulana kadar canımız çıktı. Burayı daha önceden görmüştüm, böyle Meksikan yeri diye gelmek istemiştim buraya. Ama o kadar çok sokağa girdik çıktık ki burayı bulmak için. Ne bekliyorsunuz? Biraz burada etrafı gözetleyip aramızda dedikodu yapacağız. İşte eğlencemiz. Gene dün yediğimiz patates kızartmasından alacağız ama bu sefer buranın meşhur olan yerinden alıyoruz. Bu Damrak bölgesinde en popüler olan patatesçi bu. Burada çok sıra var diye girmemiştik. Benim canım çekmiyor. Dün yediğim için herhalde, bilmiyorum ama Sinan'dan otlanırım diye düşündüm. Nasıl bir fark acaba? Yandım. Dünkünden daha iyi. Buranın daha popüler olmasının bir nedeni varmış.
Oh, oh, no. Oh, oh, oh. Stuck in a loop, loving and fighting this pool of emotions. They're broken, I'm holding, but choking. Searching for affection, but searching isn't finding. Sit back, relax, 'cause love is
Mükemmel bir içiş. Tebrik ediyoruz.
Ya niye bunlar da kulp yok onu anlamıyorum yani. İnsanın eli yanıyor alırken. Burada her şeyi avokado ile yapıyorlar. Bence anladığınız üzere <laughs> başlıktan. Başlık ama mekanın isminden de anladığınız üzere her şeyi avokado ile yapıyorlar zaten. Pankeki bile avokado ile yapıyorlar. Onu çok merak ettim. Aslında nasıl bir şeydir.
Söyle. Bak.
Burada para kabul etmiyorlar. Kart kabul ediyorlar. Yani nakit kabul etmiyorlar. Neyse, umarım geldiğimize değer bir kahvaltı gelir.
Eminim değecektir diğer yaptığımız yerdeki kahvaltıları kıyasladığın zaman bu daha güzel olacaktır.
Evet ya, ilk gün yediğimiz yerde sadece kaşarlı tost verdiler.
Çünkü kaşarlı tost istedik.
Tam kaşar tost istedik ama hani insan biraz daha ne bileyim bir süsler eder.
<laughs>
Sadece önüne bir kaşar tost vermezsin yani. Ne bileyim ben biraz böyle...
Ya aşkım o kadar ketçap koymuşlar, domates vardı. Bir tane bir filiz semizotu bile vardı.
Ben de hayatta tostu ketçapla yemem ki.
Daha ne yapsınlar? Yarın da biz gidiyoruz.
Yarın, evet yarın çok sıcak bir hava varmış ve yarın biz gidiyoruz.
Cehennem sıcağı varmış yani.
Bugünün de vloglarım, ondan sonra İstanbul'daki vloglarda <laughs> görüşmek üzere.
Ya çekeyim sana.
Yok yok yok, iyi şu an. <laughs> Çantamda tripodum var aslında ama şu an onu kurup takmak falan, koyacak yer. Neyse, konumuza dönelim. Bize böyle stickerlar verdiler. Burada yediğimizin hediyesi. <laughs> Teşekkür artık neyse. Bir tanesi bilgisayarıma yapıştırırım. Şimdi telefonuma yapıştıracağım. Bu arada bayağı lezzetliydi ama Sinan'ınkini daha çok beğendim ben. Etli falan da o. Ama ben kahvaltı niyeti, gerçi öğlen oldu saat ama ben hani kahvaltı niyetine daha böyle yumurtalı falan bir şey söylemek istedim. Biliyorsunuz benim ne kadar yumurtaya düşkün olduğumu. Büyük ihtimal bu çıkacaktır ama genelde yapışkanlar çıkıyor çünkü. Evet.
<clears throat>
Burası leş olana <laughs> kadar ve kendiliğinden çıkana kadar kalacak.
Bana yakıştı telefonuma.
Beyaz ya, o yüzden yakıştı.
Yeşil olsa daha da güzel olabilirdi.
Hiç de öyle kap merakım yok ha.
Hemen alalım, boyayalım yeşil. Kızım ben telefon değiştiriyorum.
Kabın o zaman değişiyor.
Sen <clears throat> kabım o zaman değişiyor. Sen sürekli değiştiriyorsun.
Ben sürekli kap değiştiriyorum. Benim 2 tane kabım var. Bir tane bu telefonu aldığım zaman aldığım kaptı.
Ya aşkım ben bu telefonu aldım, bir tane kılıf aldım. Nereden baksan 3-4 tane kılıf aldım.
Hayır aşkım, sen bilmiyorsun. Ben bu telefonu aldığım zaman, evet ben bu telefonu aldığım zaman kılıf aldım haliyle.
Beni sinirlendirme.
Bir de ondan sonra bunu aldım bir de yani. Çok nadirdir böyle arada kılıf alırım, değiştiririm. Öyle sürekli.
Ya yalan, şimdi 14 çıkıyor, 14 alacak. İnanmayın arkadaşlar.
Sen ne şeysin ha? Benim bir önceki 7 değil mi benim önceki?
Neyim ya?
7'yi ben kaç sene kullandım. Anca değiştirdim telefonu. O da mecbur kaldığım için <laughs> değiştirdim yani. Artık ne şarj dayanıyordu ne hafıza, her şey pertleşmişti. Vondelpark'a gideceğiz. Öyle mi okunuyor bilmiyorum. Vondelpark da buranın meşhur yerlerinden, parklarından bir tanesi. İnsanlar burada çimlerde oturuyorlar, takılıyorlar, yatıyorlar, <laughs> uyuyorlar. Bir 20 dakika falan yürüme mesafesinde buradan.
Searching for things unspoken. We can't hold this token.
Geldik şimdi Vondelpark'a ama bir markete uğrayalım dedik. Büyük su. Full bisikletliler her yeri fethetmiş. Buranın da trafik canavarı bisikletliler gerçekten. Öyle geliyorlar ki hızlı. Doğar doğmaz bisikletle doğmuşlar zaten. Şimdi böyle kendimize hem gölge, evet sadece gölge. Çünkü arada güneş çıkıyor, arada kapıyor ama bence gölge bir yere geçersek daha iyi olur. Buraya gelirken de dün aldığım sweatshirt vardı ya. Yolda yürüyoruz böyle. Baktım Sinan sweatshirt'üm nerede dedim. Hani şu çantanın kenarına asmıştın dedim. Diyor ben sana verdim dedi. Yo bana vermedin dedim. Sonra fark ettik meğersem yolda yürürken <laughs> düşürmüşüz bunu. Sonra geri gittik yol boyunca aramaya çalıştık. Biri de herhalde yerden alıp bir bisikletin üzerine koymuş. Orada bulduk. Neyse ki biri alıp yerden koymuş kenara. Çok sevindim, çok üzüldüm çünkü eğer bulamasaydık. Biraz market gezdik, abur cubur falan aldık, valizi doldurduk. <laughs> Çünkü artık yarın dönüyoruz ve hani bunlarla uğraşmayalım diye. Herkese istediklerinden aldık. Şimdi artık bir akşam yemeği yiyeceğiz. Gerçekten aşırı yorulduğumu hissediyorum ve çok acıktım. <laughs> Aldığımız şekerlerden yiyor şu an. Oo. Pizzanın büyüklüğüne bak ama. O kadar çok yürüdük ki sonunda bir yere oturduk artık. Hep yemek yiyeceğimiz zaman seçemiyoruz. İşte oraya mı gitsek, buraya mı gitsek derken aşırı dolanıyoruz.
Umarım keyifli bir iki Amsterdam vlogu olmuştur sizin için. Eğer sevdiyseniz veya desteklemek isterseniz kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Artık bir sonraki vloglar büyük ihtimal İstanbul'dan gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.